TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fenerbahçe'nin geçtiğimiz yaz transfer döneminde gündemindeki isimlerden birisi olan Arsenal'in yıldızı Jorginho için şimdi de Galatasaray devreye girdi. Jorginho'nun menajeri Joao Santos, Tutto Mercato'ya daha önce yaptığı açıklamada, İtalyan yıldız hakkında çok önemli ifadeler kullanmıştı. Santos, Jorginho'nun Fenerbahçe'ye transferine yönelik şu şekilde konuşmuştu. Jorginho, Arsenal'e ve kulübüyle birlikte Premier Lig'deki, Şampiyonlar Ligi'ndeki hedeflerine odaklanmış durumda. Fenerbahçe'ye transfer olmayacak. Menajerinin açıklamasının ardından Jorginho'nun Fenerbahçe'ye gitmeyi reddettiği aktarılmıştı. Ancak şimdi, Sarı Lacivert'e ekibin ezeli rakibi Galatasaray İtalyan orta sahanın transferini bitirebilir. The Sun'da yer alan habere göre, Galatasaray, Arsenal forması giyen orta saha oyuncusu Jorginho'yu transfer etmek için harekete geçti ve görüşmelere başladı. Haberin detaylarında Galatasaray'ın İtalyan oyuncuyu istediği ancak Cimbom'un ilgisine rağmen Arsenal'ın Jorginho'yu satmak konusunda isteksiz olduğu aktarıldı. otuz iki yaşındaki oyuncu bu sezon henüz resmi maçlarda forma giyemedi. Arsenal'in kadro derinliği açısından İtalyan yıldızı takımda tutmak istediğinin altı çiziliyor. Galatasaray, Premier Lig devi Arsenal'ın transfere yanaşmamasına rağmen İtalyan oyuncu için istekli olacağı vurgulandı. Jorginho'nun Arsenal ile sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona erecek. İngiliz ekibinde elli iki maça çıkan otuz iki yaşındaki yıldız futbolcu, bir gol ve üç asistlik katkı sağladı. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.